Hmm. Bugün radarlarımızda sigortacılık sektörünün eee, en büyük oyuncularından biri var, Türkiye Sigorta.
Şirketin açıkladığı son rakamlar, iddialı hedefler, neredeyse kusursuz bir tablo çiziliyor. Bizim görevimizse bu tablonun biraz daha derinine inmek. Yani bu parlak rakamlar gerçekten ne anlama geliyor ve piyasa bu hikayenin ne kadarını satın almış durumda? Kısacası bu dev gemi fırtınaya mı hazırlanıyor yoksa yelkenleri rüzgarla dolu mu? Gelin birlikte anlamaya çalışalım.
Harika bir başlangıç ama o kapıyı aralamadan önce her zamanki gibi şu önemli hatırlatmayı yapalım. Bu sohbetimiz tamamen kamuya açık, finansal raporlara, sunumlara ve e, verilere dayanıyor. Amacımız bu verileri sizin için yorumlayarak bir bakış açısı sunmak. Bu kesinlikle bir al ya da sat tavsiyesi değil.
Kesinlikle değil.
Biz finansal danışman değiliz, sadece sizinle birlikte bu verileri okumaya çalışan meraklı iki kişiyiz.
Aynen öyle. Peki, hazırsanız ilk bölümle başlayalım. Rakamlar ne söylüyor? Şimdi, şirket sunumunu açtığımızda karşımıza üç sihirli kelime çıkıyor. Liderlik, karlılık ve büyüme.
Her şirketin hayali.
Aynen.
Bakalım altları ne kadar dolu. İlk iddia liderlik. yüzde on dört pazar payı. Bu rakam tek başına çok bir şey ifade etmeyebilir ama
Ama sigortacılık gibi parçalı bir pazarda yüzde on dört lider olmakla kalmıyor, aynı zamanda piyasanın kurallarını belirleyen bir dev olmak anlamına geliyor. Bu ölçek size rakiplerinizin hayal bile edemeyeceği bir fiyatlama gücü ve e, veri avantajı sağlar. Asıl soru şu, bu gücü sadece mevcut durumu korumak için mi kullanıyorlar yoksa inovasyon için bir kaldıraç olarak mı? İşte bu, hikayenin ilerleyen kısımlarında önemli olacak.
güzel bir nokta. İkinci iddia büyüme. Prim üretimi yıllık yüzde kırk beş artışla yüz kırk yedi milyar liraya ulaşmış. Muazzam bir rakam.
Büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam.
Ama büyüme her zaman iyi midir? Yani karsız bir büyüme de olabilir, değil mi?
on dokuz virgül dört milyar liralık net kar bir önceki yıla göre yüzde elli üçlük bir artışı gösteriyor. Bakın burası çok önemli. Ciro yüzde kırk beş artarken kar yüzde elli üç artmış.
Daha fazla artmış.
Aynen. Bu kaliteli büyüme dediğimiz şeyin ders kitabı tanımıdır. Yani şirket sadece daha fazla poliçe kesmiyor, aynı zamanda kestiği her poliçeden daha fazla para kazanıyor. Bu da operasyonel verimliliğin en net kanıtı.
Operasyonel verimlilik demişken sunumda altı çizilen teknik bir metrik var. Bileşik oran yüzde doksan yedi olarak belirtilmiş. Şimdi bu kulağa küçük bir rakam gibi gelse de sigortacılıkta her şey demek sanırım. Nedir bu tam olarak?
Kesinlikle her şey demek.
En basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Bileşik oran, şirketin ana işinden yani sigortacılıktan para kazanıp kazanmadığının E K G'sidir. Topladığı her yüz liralık prim karşılık, hasar ödemeleri ve operasyonel giderleri için cebinden ne kadar para çıktığını gösterir.
Anladım. yüzde doksan yedilik oran şu anlama geliyor. Topladıkları her yüz liralık prim için ceplerinden doksan yedi lira çıkıyor. Geriye kalan üç lira şirketin saf sigortacılık kârı. yüzde yüzün altındaki her rakam kâr demektir. Anladım. Yani yüzde üçlük bir net operasyonel kâr marjı gibi. Peki bu oran sektör için iyi bir oran mı? Yani sınıfın birincisi mi yoksa sadece geçer not mu alıyor?
Bu harika bir takip sorusu. yüzde doksan yedi kesinlikle sağlıklı bir oran ve şirketin ana işini doğru yaptığını gösteriyor. Sektördeki rakiplerle veya uluslararası devlerle kıyaslandığında sınıfının en iyisi olmayabilir. Bazı şirketler yüzde doksan doksan beş bandında çalışabilir ama bu seviye şirketin hem hasarları etkin bir şekilde yönettiğini hem de masraflarını kontrol altında tuttuğunu net bir şekilde ortaya koyan güçlü bir rakam.
Peki bu ana işin yani sigortacılığın dışında şirketin başka gelir kaynakları da var mı? Sunumda gözüme çarpan seksen bir milyar liralık devasa bir yatırım portföyü var. Bu da hikayenin bir başka önemli parçası sanırım.
Olmaz mı? İşte bu şirketin çift motorlu yapısını ortaya koyuyor. Birinci motor az önce konuştuğumuz karlı sigortacılık faaliyetleri. Şirket bu faaliyetlerden topladığı primleri hemen hasar olarak ödemiyor. Bu parayı bir süre elinde tutuyor ve işte bu seksen bir milyar liralık portföy de bu şekilde oluşuyor.
Hmm.
İkinci motorda bu devasa fonun yönetilmesinden elde edilen gelirler. iki bin yirmi beşte yatırım gelirleri yüzde elli üç artışla yirmi altı virgül yedi milyar liraya ulaşmış. Yani bir yanda ana iş tıkır tıkır işlerken diğer yanda o işten kazanılan para da kendi başına para kazanıyor. İki motorda tam gaz çalışıyor. Bu tabloyu tamamlayan son bir rakam var ki onu da es geçemeyiz. yüzde iki yüz on beşlik sermaye yeterlilik oranı. Bu da kulağa teknik geliyor ama sanırım şirketin finansal sağlığı için hayati önemli.
Bunu nasıl tercüme etmeliyiz? Bunu şirketin finansal güvenlik yastığı olarak düşünebilirsiniz. Regülatörler yani denetleyici kurumlar sigorta şirketlerine der ki, olası bir felaket senaryosu için, örneğin büyük bir deprem veya sel için kasanızda belirli bir miktar acil durum parası tutmak zorundasınız.
Evet, bu yasal sınır yüzde yüz ise Türkiye Sigorta kasasında iki yüz on beş birim para tutuyor. Yani yasanın gerektirdiğinin iki katından fazla bir güvenlik yastığına sahipler.
Bu da bize şirketin en zorlu finansal şokları bile rahatlıkla karşılayabilecek kadar sağlam bir sermaye yapısına sahip olduğunu söylüyor.
Harika. Özetle motor odasına baktığımızda pazar lideri, karlı büyüyen, hem sigortacılıktan hem yatırımdan para kazanan ve olası krizlere karşı fazlasıyla hazırlıklı, zırhlı bir gemi görüyoruz. Rakamlar şirketin iddialarını kesinlikle destekliyor. Peki şirketin karnesi bu kadar iyiyken piyasa ona nasıl bir not vermiş? Bir şirketin harika olması hissesinin de harika bir yatırım olacağı anlamına gelmez. Acaba piyasa bu başarıyı çoktan fiyatladı mı? Hadi gelin grafiğin diline bakalım.
Tam da doğru soru. Grafiği önümüze açtığımızda son birkaç yılın hikayesi çok net. İstikrarlı ve güçlü bir yükseliş trendi. Fiyatın iki bin yirmi üç sonlarındaki yaklaşık üç lira seviyelerinden iki bin yirmi altı başında on dört liraya yakın bir zirveye tırmandığını görüyoruz. Bu dört kattan fazla bir artış demek.
Evet.
Bu hareket az önce konuştuğumuz o güçlü bilançoların, artan karlılığın ve pazar liderliğinin yatırımcılar tarafından zaman içinde nasıl ödüllendirildiğinin görsel bir kanıtı aslında. Piyasa bu başarı hikayesini görmüş ve fiyatlamış.
Ancak hikayenin ilginçleştiği yerde tam olarak burası. Bu baş döndürücü yükselişin ardından grafikte bir yavaşlama, hatta bir duraklama görüyoruz. Fiyat son zirvesinden bir miktar geri çekilmiş ve bir süredir yatay bir bantta salınıyor. Şu anki fiyat on iki nokta sıfır beş lira civarında. Sanki o hızlı koşan atlet bir mola vermiş gibi. Bu ne anlama geliyor?
Mükemmel bir benzetme. Bu, teknik analizde konsolidasyon ya da sindirme süreci dediğimiz şeyin ta kendisi. Bu kadar güçlü bir koşunun ardından nefeslenmesi çok doğal. Teknik göstergeler de bu molayı teyit ediyor. Mesela grafiğin altındaki R S I göstergesini hissenin momentumunu ölçen bir hız göstergesi gibi düşünelim. yetmişin üzeri aşırı hız, yani aşırı alım, otuzun altı ise aşırı yavaşlama, yani aşırı satım olarak yorumlanır.
Peki bizim hız göstergemiz kaçı gösteriyor?
Şu anda elli iki seviyesinde, yani ne gaza köklenmiş durumda ne de frene basıyor. Tamamen sakin, rölantide bir seyir halinde. Benzer şekilde bir diğer popüler gösterge olan M A C D'ye baktığımızda da alıcılarla satıcıların gücünün neredeyse eşitlendiğini görüyoruz.
Anladım.
Yani piyasa son gelen harika bilançoyu ve şirketin durumunu tartıyor. Evet, şirket çok iyi ama bu fiyattan hala alınır mı sorusunun cevabını arıyor. Şu anki durum tam bir kararsızlık ve denge anı.
Anladım. Yani özetle motor odası tam gaz çalışıyor ama araba şimdilik kenara çekmiş, bir sonraki hamlesini bekliyor. Peki analiz raporları ve değerleme modelleri bu arabanın bir sonraki durağının neresi olabileceğini söylüyor. Geleceğe yönelik beklentiler ne yönde?
Elimizdeki kaynaklarda öne çıkan on beş yetmiş liralık bir ortalama hedef fiyat var.
Bu on beş yetmiş lira rakamı önemli çünkü tek bir bakış açısını yansıtmıyor. Birkaç farklı değerleme yönteminin ortalaması alınarak bulunmuş bir rakam. Bu da bize daha dengeli bir resim sunuyor. Değerleme biraz da bir şeye nereden baktığınızla ilgilidir. Örneğin şirketin bugünkü kazancına odaklanan fiyat kazanç modeline göre hedef fiyat on iki virgül otuz altı T L olarak hesaplanmış. Bu model diyor ki şirket bugünkü kazancıyla bu kadar eder.
Yani neredeyse mevcut fiyatı. Bu pek bir potansiyel sunmuyor.
Tek başına, evet. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Şirketin varlıklarına ve bu varlıkları ne kadar verimli kullandığını odaklanan öz sermaye karlılığı modeline göre yapılan hesaplamada ise hedef fiyat on dokuz virgül kırk iki liraya kadar çıkıyor.
Oo, o çok daha yüksek.
Evet, bu modelde diyor ki bu şirketin varlıkları o kadar değerli ve o kadar verimli ki gelecekteki potansiyeli çok daha yüksek. Gördüğünüz gibi bir model bugünün fotoğrafını çekerken diğeri geleceğin filmini öngörmeye çalışıyor.
İşte on beş yetmişte bu iki farklı bakış açısının bir nevi uzlaşma noktası oluyor anladığım kadarıyla. Mevcut on iki virgül sıfır yedilik fiyata göre bu ortalama hedef yaklaşık yüzde otuzluk bir yükseliş potansiyeline işaret ediyor. Buna bir de e, yüzde bir virgül yetmiş beşlik temettü verimine eklediğimizde toplam potansiyel getiri ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Ve bu durum değerlemenin neden kesin bir bilim olmadığını, daha çok bir sanat olduğunu gösteriyor. Bir şirkete değer biçmek, ona hangi pencereden baktığınıza göre tamamen değişebilir. Bir yatırımcı için önemli olan tek bir hedef fiyata takılıp kalmak değil, bu farklı senaryoların arkasındaki mantığı anlamaktır. Şirket bir istikrar abidesi mi yoksa bir büyüme motoru mu? Bu iki hikaye arasındaki fark on iki lirayla on dokuz lira arasındaki fark kadardır.
Harika bir şekilde özetledin. O zaman bugünkü derinlemesine analizimizi toparlayalım. Karşımızda pazar lideri, iki bin yirmi beşte beklentilerin üzerinde sonuçlar açıklamış, karlılığını ve sermayesini istikrarlı bir şekilde büyüten, finansal olarak çok sağlam bir şirket var. Hisse grafiği bu kemer gücü uzun vadeli bir yükselişle zaten yansıtmış, ancak son dönemde bir soluklanma, bir sindirme sürecine girmiş görünüyor. Geleceğe yönelik değerleme analizleri ise farklı pencerelerden bakıldığında farklı sonuçlar verse de ortalamada mevcut fiyata kıyasla hala bir potansiyel olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Ve tüm bu konuştuklarımız bizi üzerinde düşünmeye değer son bir kapıya getiriyor. Şirketin sunumunu dikkatle incelediğimizde sadece bilanço rakamlarından bahsetmediğini görüyoruz. Sürekli olarak dijitalleşme, yapay zeka destekli hasar yönetimi ve Türkiye'de S and P'den S E S G notu yani sürdürülebilirlik notu alan tek sigorta şirketi olma gibi konulara vurgu yapılıyor.
Evet, bu çok dikkat çekiciydi.
Bunlar geleneksel değerleme modellerinin hesaplamakta zorlandığı bilançonun görünmeyen kalemleri. Gelecek için asıl soru şu: piyasa bu maddi olmayan varlıkları, yani şirketin teknolojik yetkinliğini ve sürdürülebilirlik kimliğini gelecekteki fiyatlamalara ne kadar dahil edecek?
Bu faktörler geleneksel metriklerin ötesinde bir gelecek primi yaratabilir mi? İşte önümüzdeki dönemin hikayesi belki de bu sorunun cevabında gizli.